1. Zürafaların dili siyaha yakın mordur. Bu koyu renk dilin güneş yanmasından korunmasına yardımcı olur. Dil uzunluğu yaklaşık 45-50 santimedir. 2. Zürafaların boynu 2 metreden uzun olabilir ama sadece 7 omuru vardır. İnsanlarla aynı sayıda boyun omuruna sahip olmaları biraz şaşırtıcı, değil mi? 3. Zürafalar neredeyse hiç ses çıkarmazlar ama bazen geceleyin düşük frekanslı hüm sesleri çıkarırlar. İnsan kulağı genelde bu sesleri duyamaz. 4. Yeni doğan bir zürafa doğduktan 30 dakika içinde yürüyebilir ve birkaç saat içinde koşmaya başlar. Koşmaya başlayan bebek deyimi burada gerçek oluyor. 5. Zürafalar günde sadece 10-20 dakika uyuyabilir ve çoğu zaman ayakta uyurlar. Gerçekten uykusuzluğa dayanıklılar. 6. Zürafa kafasına tokat atarsa başka bir zürafayı bayıltabilir. Erkekler boyun dövüşü yapar, kafalarını birbirlerine vururlar ve bazen bu dövüşler ciddi şekilde can yakar. 7. Zürafa osurur ama sesi yoktur. Evet, zürafalar da gaz çıkarır ama bu neredeyse tamamen sessiz olur. Bir doğa belgeselinde nadiren duyarsınız.